Dünyanın binbir halinde size Londra'dan, Berlin'den, Boston'dan haberler verdik. Ne haberleri verdik? Cep telefonlarınızı güneş enerjisi istasyonlarında, şehrin değişik yerlerindeki istasyonlarda bedavaya doldurabilirsiniz. İşte yağmurlu Londra'da telefon kulübelerinde, ankesörlü telefon kulübelerinde cep telefonunuzu şarj ediyor. Tepesinde güneş panelleri vardı. İşte aslında parkların içinde, bankların üzerinde güneş panelleri koymuşlar. Banka oturuyorsunuz, siz kitabınızı okurken cep telefonunuz şarj oluyor. Benzer şeyler Berlin'de vardı. Ama Türkiye'de de var. Türkiye'de de böyle bir şey var. Eskişehir'den güzel bir haberimiz var. Eskişehir'de güneş enerjisiyle telefonunuzu bedavaya, cep telefonunuzu şarj edebilmeniz için istasyonlar kuruldu. Son derece çevreci bir şey, bedava. İlk önce öğrencilerin bundan yararlanacağı düşünülmüş ama öyle olmamış. Herkes yararlanmış. Bedavaya cep telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Hem de Amerika'da değil, İngiltere'de değil, Almanya'da değil, Türkiye'de, Eskişehir'de.
Eskişehir Tepebaşı Belediyesi kentin 3 ayrı noktasına güneş enerjili şarj istasyonu kurdu. Vatandaşların ücretsiz olarak telefonlarını şarj edebilecekleri bu istasyonların sayıları önümüzdeki günlerde daha da artırılacak.
Yenilenebilir enerji dünyanın gidişatını değiştirecek bir şey. Çünkü biliyorsunuz diğer bütün enerji kaynakları hava kirliliğinden tutun da denizleri, doğayı yok ediyor. Bir tek güneş, rüzgar gibi yenilenebilir enerjiler, yani doğal enerjiler dünyaya ve doğaya zarar vermiyor.
İki büyük devlet üniversitesi olan Eskişehir'de sadece öğrenciler değil, vatandaşlar da bu istasyonlara büyük ilgi gösteriyor.
Açıkçası biz öğrenciler tercih eder diye düşünmüştük ama herkes tercih ediyor. Bir de ilgi çekiyor. Buraya etkinliklere gelen halk da hemen "Aa, çalışıyor mu bu?" diyerek şarja takıyor. Gelip burada bir süre böyle durup işte telefon şarjını yapıp gidenler oluyor. Herkesin ilgisini çekti.
İngiltere'de Londra, Amerika Birleşik Devletleri'nde Boston gibi büyük kentlerde yaygınlaşan bu uygulama aslında daha büyük bir amaca hizmet ediyor.
Burada asıl amaç güneş enerjisinin nerelerde kullanılabileceğini de birazcık dikkat çekmek. Bu bir bilinç oluşturmakla alakalı. Bununla başlayarak işte evlerimizi ısıtma için de kullanabileceğimiz birçok kaynak, enerji kaynağının yerine koyabileceğimiz bir sistem.
Geleceğin enerjisi petrol gibi küresel ısınmaya yol açmayan, kömür gibi doğaya zarar vermeyen, nükleer gibi yüksek risk içermeyen teknolojilerden gelecek. Bu şarj istasyonları bizlere temiz bir geleceğin mümkün olduğunu bir kez daha hatırlatıyor.
Buradan Eskişehir Tepebaşı Belediyesi'ne teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum. Harika. Dileyelim yeni projeleri olsun Tepebaşı Belediyesi'nin, biz de yayalım. Diğer belediyeler de örnek olsun. Hepsini buradan haber yapacağıma söz veriyorum. Ve bu güzel haberi de bize Doğan Haber Ajansı'nın Eskişehir muhabirleri Kemal Atlan ve Hakan Türk'tan gerçekleştirdiler. Bu haberi size aktarmamızı sağladılar. Onlara da teşekkür ediyorum ve daha güzel çevreci haberlerini bekliyorum.